B K sekiz yüz seksen beş yüz altmış watt güce sahip sıcak hava havya istasyonudur. Başlamadan önce kol askı aparatını ve hava nozülünü takın. İhtiyacınız olan çalışma iki yüz yirmi volttur. Arkadaki güç anahtarını açın. Sıcaklık fabrika ayarı olan iki yüz dereceye kadar ısınmaya başlar. Ana cihaz kendine ait otomatik uyku fonksiyonuna sahiptir. Kolu askısına yerleştirin. Isıtma elemanı ısıtmayı durdurur ve otomatik olarak ısıtma elemanını korumak amacıyla ısı yayılımı için maksimum hava hacmi açılır. Sıcaklık yüz dereceden düşük olduğunda bekleme durumuna geçer. Enerji tasarrufu sağlar. Kolu kaldırdığınızda ana cihaz hızla ısınır. Menü ayarına girmek için yıldız tuşuna basın. Mod bir. Onaylamak için yıldız tuşuna basın. Sıcaklık ayarı. Isıtmak için yukarı ok tuşuna basın. Sıcaklığı azaltmak için aşağı ok tuşuna basın. Kaydetmek için yıldız tuşuna basın. Mod iki. Onaylamak için yıldız tuşuna basın. Hava hacmi ayarı. Hava hacmini arttırmak için yukarı ok tuşuna basın. Hava hacmini azaltmak için aşağı ok tuşuna basın. Kaydetmek için yıldız tuşuna basın. Mod üç. Onaylamak için yıldız tuşuna basın. Sıcaklık kalibrasyon ayarı. Isıtmak için yukarı ok tuşuna basın. Sıcaklığı azaltmak için aşağı ok tuşuna basın. Kaydetmek için yıldız tuşuna basın. Burası sıcaklık telafisi girişi. Gerçek sıcaklık görünen sıcaklıktan saparsa sıcaklık telafisini kullanın. Örneğin cihaz iki yüz dereceyi gösterdiğinde üfleme gerçek sıcaklığı yüz doksan beş derecedir. Bu noktada beş derece eklenmesi gerekiyor. Menüden mod üçe girin. Onaylamak için yıldız tuşuna basın, beş derece ekleyin ve kaydetmek için yıldız tuşuna basın. Mod dört. Onaylamak için yıldız tuşuna basın. Uyku erteleme ayarı, uyku modu zaman ayarı sıfır ila on dakika arasında ayarlanabilir. Kaydetmek için yıldız tuşuna basın. sıfır dakikaya ayarladığınızda askıya kol yerleştirildiğinde ısınma hemen durur. bir dakikaya ayarladığınızda askıya kol yerleştirildikten bir dakika sonra ısınma hemen durur. Mod beş. Onaylamak için yıldız tuşuna basın. Santigrat ve Fahrenheit arasında geçiş. Kaydetmek için yıldız tuşuna basın. Mod altı. Onaylamak için yıldız tuşuna basın. Şifre ayarı. Yeni şifre olan bir sıfır sıfırı iki kez girmeniz gerekiyor.
Yeni şifre olan bir sıfır sıfırı tekrar girin. Geri dönün. Düğmeler kilitlendi. Parolanızı unutursanız yıldız, yukarı ok ve aşağı ok düğmelerine aynı anda basarak kapatın. Gücü açın. Şifrenin kilidinin açık olduğunu belirtmek için sıfır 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 görüntülenecektir. üç grup kısa sıcaklık ayarı tuşları C H bir, C H iki, C H üç. Bunlar kullanıma hazır, bağımsız olarak kayıtlıdır. İşlem şöyledir. Sıcaklığı ayarlamak için C H bire uzunca basın. Kaydetmek için yıldız tuşuna basın. Sıcaklığı ayarlayın. Kaydetmek için yıldız tuşuna basın. C H iki ve C H üç aynı şekilde ayarlanır ve kaydedilir.